En son Özen bunları kapatmayı öğrendim. Bundan 5-6 yıl önce. Hala öyle kapalı. Kahkaha atlama challenge. Evet arkadaşlar, kahkaha atmıyoruz.
Uf, buradan da bağlıyım. Hiçbir yere gidemiyorum. Ay, ağzıma bir şeyim girdi. Heh. Galaksi çok güzel ve nadir bir yaratıktı.
Hiç kimse yedem sakın yemez.
Ve nesli tükenmişti.
Hiç
Ay boynum.
böyle. En son Özen bunları kapatmayı öğrendim.
Şu mama kabına ulaşmalıyım.
5-6 yıl önce. Hala öyle kapalı. Kahkaha atlama challenge. Evet arkadaşlar, kahkaha atmıyoruz.
Tuttum. Şuraya koyayım. Puh.
Hiç kimse yedem sakın yemez.
Ellerimde yok ki anam. Tek kafa.
Bu arada gerçekten doğru bu ya. Bir de bu müziği duyunca oynayasım geliyor. Evet, burada bir hanımefendi. Abla arkada böcek var abla.
Hiç güzel değilim.
Oynayasım geliyor.
Acaba buradan kaçmayı mı denesem?
Evet, burada bir hanımefendi. Abla arkada böcek var abla.
Nasıl kaçabilirim ki? Zincirim var. Ve bu zincir çok sağlam.
Işınlanlarınızın başına ver. Bu arada ben böceklerden korkmuyorum.
Kaçamıyorum.
Birçok insan korkar bundan. Fobisi vardır ama benim yok. Bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın.
O ses neydi?
Şimdi biz kuş yarışı kıyafet olarak <laughs> araba aklımıza bir soru takıldı.
Sen kimsin?
Yakışıklı. Neden güzel böyle zıt
Boş ver, ben görünmezim. Hemen geleceğim. Sen sadece şurada bekle.
Erkekleri beğeniyorlar? Ben bunu çok merak ediyorum ve yorumlara bekliyorum.
Tamam.
Yakışıklı olduğunuzu kim söyledi? Aynen. İnternete güvenip nasıl alışveriş yapıyorsun? Sizi internete güvenin getireceğim.
Yukarıya bak.
Kardeşim komik mi? Şu harfi iyiymiş. Evet.
İnanmıyorum. Ne yapıyor orada?
Bu neymiş?
Ya. Oha, zincir ta buraya gelmiş.
Pardon, nerede görecektim? Oraya geçsem kafanı yüzüyorsun.
İyi. Evet. Nasıl gidiyor?
Pardon, nerede görecektim? Oraya geçsem kafanı yüzüyorsun. Evet, bir tane ablamız kapı delik yapıyor.
Cevap verecek misin inşallah?
Evet, zil çaldı.
Ters duruyorum. Görüyorsan düzeleyim be. İzninle. Neden aynı şeyi diyoruz? Vaa! Vaa! Susar mısın? Neden ben? Seni döverim, tamam mı? Anca döversin.
Böyle bir şey yapsa.
Gözlerime bak. Seni her an öldürebilirim. Ay. İşte böyle. Adam ol. Ben nasıl ölebilirim ki? Nerede? Yırtıldı arkadaşlar ya. Bu bir hologramdı. Ben gerçek değilim. O zaman neredesin? Benimle ne konuşuyor? Ne oluyor? Ay. Böyle kartlarıma da hep bir şey oluyor ya. Mama yiyeyim biraz. Yam yam. Yam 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 yam. Ay geriliyorum. Mamam da bitti. Ne yapacağım ki ben şimdi? İçinden. Bir kurtuluş planı lazım. Madem özel güçlerim var, o zaman bu zinciri yok edebilirim. Veya koparabilirim. Koparacağım ya. Havalı duruyor. Tamam, kırdım. Artık uçabiliyorum. Kurtuldum. Kurtuldum. <gasps> Havuç. İnanmıyorum. Bu da ne? Galaksiden mi? Adı ne acaba? Tadı çok güzeldi. Aha, bir tane daha. Ama ters duruyor, bir dakika. Hop. Galiba bunlar sınırsız.
Benim numaram vardır. Bu arada pardon, bu kız da çok duygusal. Hesabını ilk arkadaşım kontrol eder.
Neyse yemeyeyim.
İleride çocuğumun arkadaşları bana biz diyebilirsin diyor.
<laughs> Uyumam lazım. Ay, o da arkadaşım vuruldu. Ne ya? Koptu mu? Bir dakika. Ağzıma girdi. Ek.
Sevgilinin yanında da yapmazsın reklam. Ne yapıyor lan? Nerede lan bu arka taraflarda?
Artık gitmeliyim.
Saç tıraşı oldu. Ben de saçını 360 derece çevirmesini istedim.